Karabağ'ın işgalinin on dokuzuncu yıl dönümünü anıyor, on dokuz yıldır topraklarımızı işgal eden ve bunlara göz yumanları lanetliyoruz. Bugün burada da bu amaçla birlikte olduk. Bunun için toplandık. Bundan on dokuz yıl önce yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki gecesi arkasına bütün Türk düşmanı dünyayı almış Ermeni, Karabağ'ı adım adım medeni geçinen bütün alemin gözlerinin önünde işgal ederken Hocalı'ya saldırmış ve bir gecede Azerbaycan'da altı yüz on üç kan-, kandaşımızı kalleşçe şehit etmiştir. Bu, sadece bir gecede yurtlarından sürgün edilmiş ve yollara düşmüş kandaşlarımızdan seksen üçü çocuk, yüz altısı kadın tam altı yüz on üç kandaşımızı katletmiştir. beş yüz kadar Karabağlı Türk'ü ağır yaralı halde ölüme terk eden kalleş Ermeniler bin iki yüz yetmiş beş kandaşımızı da rehin almıştır. Sayısı hiçbir zaman tespit edilemeyen yüzlerce Türk, işte bu Moskov beslemesi satılmış Ermeniler tarafından gözleri oyularak, kafa derileri yüzülerek, diri diri toprağa gömülerek katledilmiş, hamile kadınların karnı yarılmış, annelerin gözü önünde çocuklarının uzuvları kesilerek işkenceyle şehit edilmişlerdir. Bugün medeniyetten bahseden, bir ferdi için dünyanın her yerinde işgaller yapan, cinayetler işleyen, büyük operasyonlar düzenleyen bütün dünya, söz konusu olan Türklük olunca gözlerini kulaklarını kapatmış, görmezden gelerek bu cinayetlere ortak olmuşlardır. Müslümanlıktan geçinen İran, ikmal yollarını bile kapatmamış, oluk oluk kan döken Ermeni'ye en büyük desteklerden birini vermiştir. Türkiye Cumhuriyeti bile diplomasi demokrasi gözetirken bir taş atımı mesafede yüzlerce kandaşımızın kanı dökülmüş, binlercesi yurdundan göçkün edilmiştir. Karabağ'ın işgali esnasında özellikle Şuşa'daki Türklüğün en kıymetli eserlerinin bulunduğu yirmi iki müze, milyonlarca kıymetli eserin bulunduğu dokuz yüz yirmi yedi kütüphane, sayısız arkeolojik abide, türbe, saray, gözü dönmüş katil Ermeniler tarafından talan edilmiştir. Birkaç gün içinde bütün insanlık aleminin, bütün Türk dünyasının gözünün önünde insanlık tarihinin en adi cinayetleri, en rezil tecavüzleri, en hunhar katliamları gerçekleşmiş, fakat ordular besleyen, marşlar söyleyen bütün bir Türklük sus pus seyirci kalmış, insanlıktan dem vuran bütün bir dünya en büyük barbarlığı izlemekle yetinmiştir. Biz bugün tek Ermeni'nin burnu kanasa dünyayı ayağa kaldıran, işgalci Ermeni'yi hatırlı misafir gibi besleyen, Türklüğün akan kanına pis ayaklarıyla basarak yaşayan bütün iktidar sahiplerini, Türk'ün akan kanına kafasını çevirip nedensiz ordular yığanları, tasmalı ip gibi sahiplerinin emriyle dişini Türklüğe bileyenleri, siz yaşayan Türklük sevdalılarına, aziz şehitlerimize ve genç atsızlara şikayet ediyoruz. Dünya Türklüğünün kardeş, kardeşliği bugünkü ayrı devletlerden ya da siyasi sınırlardan çok çok eskidir. Parça parça olmuş devletler, kanımıza susamış eli kanlı düşman milletler, medeni geçinen dünyanın ağır silahları, iktidar sahiplerinin siyasi menfaatleri, Türklüğün kardeşliğine, birliğine zarar veremeyecek.
Aziz şehitlerimizi rahmetle anıyor ve buradan bütün bir dünyaya açıkça tekrar ilan ediyoruz. Kandaşlarımızın kanı yerde kaldıkça, işgalci Ermeni Karabağ'dan defolmadıkça, Türk'ün bütün esir yurtları azatlığa kavuşmadıkça, zafer Türk'ün olmadıkça hiçbir antlaşmayı, hiçbir barışı, hiçbir kardeşliği kabul etmiyoruz. Türk yurdunda Türk hakim olana kadar Türkçülerin savaşı sürecek. Türk ırkı sağ olsun, Türk yurdu var olsun, hainleri kahretsin, Tanrı Türk'ü korusun.
Yurt için ölmeye, öldürmeye hazırız.
Yurt için ölmeye, öldürmeye hazırız. Yurt için ölmeye, öldürmeye hazırız. Yurt için ölmeye, öldürmeye hazırız. Diş diş, kana kan, katliam, katliam. Diş diş, kana kan, katliam, katliam. Diş diş, kana kan, katliam, katliam.
Diş diş.
Sağ olun, var olun, ayaklarınıza.